Merhabalar, bugün pilav yapacağız. Evet, ocağıma kapağı olan bir tenceremi aldım. Altını açıyorum. Şöyle iki yemek kaşığı tereyağını ekledim. Zeytinyağımı da ekliyorum. Ve ısınmalarını bekliyorum. Bir yandan da su kaynatıyorum. Bu durumdayken şimdi ben şehriyeli pilav yapacağım. O yüzden iki yemek kaşığı şehriye ekleyeceğim. üç oldu. üç yemek kaşığı. Şöyle bunları ilk önce birazcık renk alana kadar kavuracağız. Şehriye hemen zaten yirmi saniye sonra rengini aldı. Şimdi ben pilav yaparken şu bardağı ölçü kabı olarak kullanıyorum. bir, iki. iki su bardağı pirincimi koyduktan sonra böyle kavurmaya devam ediyorum. Bunlar kavrulacak. Pilava eğer bu noktada tuz eklemezseniz, nerede eklerseniz ekleyin pilavınız tuzlu olmaz. O yüzden pilavınızın geneli tuzlu olsun istiyorsanız burada tuz eklemeniz lazım. Kavurma aşamasındayken. Paketlenmiş pirinçlerin aslında nişasta oranı bellidir. Zaten çok azdır. Yıkayarak daha fazla nişastasını çıkartmanıza gerek yok. Ya ama benim pilavım çok lapa oluyor nişastasını çıkartmama rağmen derseniz, onun tamamen sizin koyduğunuz suyla alakası var. Ben mesela pirincimi sadece sudan geçiriyorum. Nişastasını çıkartma gibi bir derdim yok. Ona rağmen ne kadar tane olduğunu göreceksiniz. Şimdi kavurmam bitti. Altını kısa aldım. Şöyle, şöyle pirincini ölçtüm. Su bardağında üç su bardağı kaynar su koydum. Bu kısımda ağzını kapatıp daha iyi göstermek için burada tutacağım. Siz ocağın başka bir gözünü alıp altını kısın. Şimdi en kısıkta. Ocaklarla ilgili bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi bu güya en kısıkta duruyor. Ama şimdi şöyle bir şey göstereceğim. Bakın. Hala ateş var ama en kısıktan daha kısıkta. Ocağınızda bunu deneyin. Böyle yapabiliyorsunuz. Pilavınızı bu, bu ayarda pişirin. Karıştırma falan yok. Asla karıştırma yok. Suyu ekledikten sonra ağzını kapatıp bekliyoruz on beş dakika. Evet, on beş dakika geçti. Şimdi ne olur ne olmaz ben bir dibine bakacağım. Su kaldı mı diye, kalmadı. Bu durumda altını hemen kapatıyorum. Şöyle havalandırma yapmamız lazım. Bu atlanılan bir adım genelde pilav yapılırken. Şöyle bir kere tur atıp havalandırdık. Tekrar düzlüyoruz. Varsa eğer bir torşonunuz, mutfak beziniz temiz, bunun üstüne koyun. Peçete de olur. Ben şöyle temiz torşonum var. Onu böyle koyuyorum. Şimdi de böyle on beş dakika. Ondan sonra pilavımız hazır. Evet, pilavımız oldu.
Şimdi bakın. Yani çatala gelen tane tane pilav size. Şimdiden afiyet olsun. Daha fazla tarif için abone olmayı unutmayın.